Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine İzmir Torbalı hayvan pazarındayız. İnşallah sizler için güzel kareler çekeceğiz. Damızlık koyun, kuzuluk koyun, kuzu, olak, keçi, teke, koç. Hatta şu an büyük başlar iniyor. Onlara da dinebiliriz inşallah arkadaşlar. Bugün dediğim gibi pazar pazarındayız. Pazar pazar nerede kuruluyor arkadaşlar? Yazıbaşı lambalarında arkadaşlar, İzmir Torbalı'ndan bahsediyoruz. Ve bugün biraz erken çekim yapacağız. Biraz karanlık çıkabilir. Kusura bakmazsanız sevinirim. Çünkü çekimi yapıp hemen işe gitmem gerekiyor. Şu an saat 8, işte olmam gerekirken buradayım. Allah'tan bir saatlik izin aldık. Bir sıkıntı yaşamayız. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı eğer halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu emeğimizin karşılığı olarak arkadaşlar. Ve eğer yine de destek olmak istiyorsanız videoyu atlatmadan baştan sonuna kadar izleseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan hep birlikte geçelim pazara. Bismillahirrahmanirrahim. Geçtik. Yağmur başlamadan biz başlayalım. Selamünaleyküm kardeşim. Hayırlı sabahlar olsun. Adın ne senin bakalım bir?
Muhammed.
Muhammed. Ne var senin de bu hafta, ne getirdiniz?
Koç var. Koyunlarımız var.
Şu koç var, koyunlar var. Koça ne istiyorsunuz?
Koça 1700 istiyoruz.
1700 koyunlar.
1200 tanesi.
1200 tanesi. Gebe, kısır.
Gebe.
Gebe değil mi? Kaç aylık gebe olduğunu biliyor musun?
2,5 aylık bu hayvan.
2,5 aylık gebe. Hayvanlar arkadaşlar, koyunlar sakız melezi. Koç da yine sakız melezi arkadaşlar. Teşekkür ettim kardeşim.
Sağ ol.
Git bir şemsiye falan al. Yağmur başladı.
Pazarlığını yapma ya, tamam tut. Hayır ya.
Evet arkadaşlar. 3 kuzu, 2 koyun 3250'ye satıldı. Selamünaleyküm Hasan amca, hayırlı sabahlar olsun.
Hasan abi hayırlı işler.
Şimdi ne yapıyorsun abi, nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim, sağ ol.
Şimdi yağmur başladı arkadaşlar. Burası açık. Birçoğumuzun bildiği gibi. Hemen geçelim. Şu tekenin fiyatı neydi abi?
Tekelin de fiyatı 1700 lira.
1700 sahnen tekesi.
Aynen.
Damızlık.
Evet.
Şu keçilerin abi?
Keçiler de 1200 lira, 1000 lira.
1200 lira, 1000 lira.
Evet.
Olaklar abi?
Oğlaklar 900.
900. Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, siz de hoş geldiniz. Ne yapıyorsun abi? Yüklüyor mu hayvanları?
Sağ ol, yükleyeceğiz valla. Şahin kardeşimize verdik yine.
Hayırlısı olsun inşallah.
Allah razı olsun baba.
Ya, havada yağmurlu biraz sabahın erken saatleri.
Aynen kardeşim.
Şu koçlara ne istedin abi sen ne ver?
1800-2000 lira arası gidiyor.
1800-2000 arası.
Evet, evet kardeşim.
Şu hayvanlar.
Aynen. Kısır koyunlar 1000 lira, 900.
Kısır koyunlar 1000 lira, 900.
Aynen, aynen kardeşim.
Şu koçun yaşı ne abi?
2 yaşında o.
2 yaşında. Bir 75-80 kilo var herhalde canlı ağırlık.
Var, var. 80, 85-90 kilo arası.
Aynen.
Aynen baba.
Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Olsun abi, Allah'a emanet.
Şahin abi hayırlı işler olsun. Eyvallah, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Kangal koyunlar.
He, o kabak olan, o kabak erkektir o.
Bu şey mi? Koç mu bu?
He, o Sivas Tokat malı.
Evet.
Aynen, o taraftan geliyor.
Ne istiyorsunuz hep bu?
O 1700-1600 civarlarında.
1700 civarlarında.
Erkek, erkek evet.
Erkek.
Hı hı.
Diğer koyunlar abi?
Diğer koyunlar 1200, 1250.
1200-1250.
Evet, kısır toklar var içinde.
Aynen abi. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol kardeşim benim, Allah razı olsun baba.
Evet arkadaşlar, yağmurdan dolayı esnafların çoğu arabaların içine gitti. Şu yağmur bir dinsin. İnşallah sizlere bilgi alıp aktaracağız arkadaşlar. Şöyle hayvanları çekelim. Gerçekten çok güzel hayvanlar var. Evet, selamünaleyküm Yakup.
Aleykümselam kardeşim.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi valla, bir tane erkek kuzumuz Davut Kert'ten kardeşimiz hayırlı olsun, tek elde.
Erkek kuzu mu?
Erkek duble bir koç vardı.
Hemen çekelim onu.
Kesmeye, kesimlik, yemelik.
Bu karabaş olan mı?
Evet bak.
He, bu kuzu.
Bu kardeşim.
Evet. Kuzu. Evet, şu kuzu. Evet. Kaça satıldı dedik abi?
12'ye verdik arkadaşımıza.
12. Hayırlı uğurlu olsun.
Ekmek yesin ha, 12'ye verdik.
Aynen. Hayırlı olsun.
Ucuz.
Evet arkadaşlar. Körpe kuzu diyebiliriz bunlara. Çünkü daha yeni kuzu henüz yaygın değil piyasada. Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam.
Kuzular sizde mi abi?
Evet abi.
Kaç adet var abi burada?
25.
25 adet var. Irkları ne bunların?
Bernos.
Merinos. Merinos yerli ırklar da var.
Kıvırcık.
Biraz karışık. Ağırlık olarak Merinos. Ne istiyorsunuz abi bunlara? Tane fiyatı, toplu fiyatı.
1400.
1400 tane fiyatı.
Tane fiyatı 1,5.
He, toplu 1400.
Evet.
Kaç kilo gelir bunlar ortalaması? Bilgin var mı?
35 kilo gelir.
33 kilo canlı ağırlık.
Öyle 35.
Evet.
35 kilo arası gelir.
Aynen. Teşekkür ettim.
Bir şey değil abi.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol.
Böyle bir koyunları çekelim arkadaşlar. İnşallah sahiplerini buluruz. Bilgi alırız. Dediğim gibi hava yağmurlu.
Herkes arabanın içinde çay ocağına gitti. Evet, selamünaleyküm muhtarım, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Eyvallah, bekliyoruz.
Bayağıdır seni çekmiyoruz ya.
Çek baba.
Göremiyoruz, gelmiyor musun sen?
Gelmem mi, her hafta buradayım ben.
Her hafta buradasın. Ben niye denk gelmiyorum? Ben mi geç geliyorum?
Sen yoktun. Perşembe günü yoktun.
Hep perşembe günü yok. Pazar günleri geliyorum da.
Evet.
Biraz geç geliyorum.
Ya ben pazar günü malı sattıydım, erken gittim.
Evet. Şimdi geçelim hayvanlara.
Evet abi. Bak aslanlar burada.
Şöyle bir yanaşalım. Aslanlar burada.
Gir bak.
Bunlar hepsi şey mi abi? Erkek.
Erkek bunlar hepsi. Koç var, toklu var.
Hiç dişi yok.
Yok. Hepsi erkek.
Şu yatan kuzulara ne istiyorsun?
Bunlara 1400, 1550.
Evet.
Koçlar var 2100.
2100. Daha da hava karanlık, net çıkmayabilir.
Evet. Bak. Mal burada.
Evet. 2100 lira.
Evet.
En yüksek 2100 mü?
Evet. Evet. 2100, 1500, 1400.
1500, 1400. Hepsi erkek. Koçlar gerçekten güzel.
Erkek erkek. Hepsi etir abi, kıvırcık kuzu.
Aynen. Hepsi kıvırcık. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol. Sana da kardeşim.
Kendine iyi bak. Eyvallah abim.
Senin.
Evet arkadaşlar, yine kaliteli kuzular. Yine ağırlık olarak kıvırcık ile merinos. Abimiz tane 1200 seçmece olur dedi. Yaklaşık 20-25 adet hayvan var. Şöyle bir bakalım. Gerçekten güzel hayvanlar var. Evet arkadaşlar, sakız kuzuları, erkek dişi karışık. Gerçekten de kaliteli hayvanlar. Abimize sorduk, tane fiyatı 1400 lira. Erkek dişi fark etmiyor çünkü bunlar damızlık olduğu için aynı para istiyor abimiz.
Tamam 2 lira işte, hayırlı olsun. Tam 50 almıyor, 1950.
Yavaş yavaş. 1900 alın, 1800 alın. 1600 hayır bak. İyi var abi.
Olmadı mı abim?
Olmadı.
Hangi hayvan istiyorsun?
O iki kırmızı.
İki kırmızı, ivesi kırmaları.
Kuyruklu, kuyruklu.
Kuyruklu he.
Hı.
Sen ne verdin? Abi ne istedi?
Amcam hoş geldin amcam.
Abi 1900 istiyor ikisi.
Evet.
Ben 1600 verdi.
Perşembe günü gelmedin ya.
1600 verdin.
Evet.
Hayırlısı olsun ya.
Sağ ol.
Evet, selamünaleyküm Mehmet. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Seni karanlıkta çektik ama bir de aydınlıkta çekelim bakalım. Hayvanlar ne var abi bu hafta sende?
Kuzular var, dişi kuzular.
Biraz gel bu tarafa gel de sesin duyursun ya. Yakına gel ya. Erkek dişi kuzular var.
Erkek kuzular var. Aynen.
Yaşları ne?
Yaşları daha kuzu abi bunlar. Daha bir yaşına girmemişler.
Daha bir yaşına girmemişler. Fiyatlara ne istiyorsun? Şimdi şurada bak. Şu bir erkek bir dişi yan yana var.
Dişi kuzu mu?
Dişi sol tarafta, erkek sağ tarafta.
Evet.
Erkek kaç para?
Dişi olan erkek olan 1200 lira, dişi olan 1000 lira.
Dişi olan 1000 lira.
Evet.
Kaç kilo gelir şu erkek?
35 kilo falan gelir.
35 kilo civarında. Şu yünlü olan, tüylü olan kaç para?
O yünlü olan da aynı 1200.
Onun ırkı ne? Biliyor musun?
Doğu hayvanıyla kırma normal hayvan.
İvesi melezi. Değil mi?
Aynen öyle bir şey.
Sarıbaş
Aynen.
diye biliniyor bazı yerlerde. Ona kaç dedik biz?
Ona 1200 dedik.
1200 dedik. O ayardaki kuzulara 1200 lira.
Aynen erkekler.
Şöyle bir geçelim. Sende şey var. Kuzulu koyun da var.
Evet, kuzulu koyunlar da var.
Kuzulu koyunlar kaç para?
Kuzulu koyunlar 2000 liradan başlıyor.
2000 liradan başlıyor. Bir kuzulu mu, iki kuzu mu?
Bir kuzulu.
Bir kuzulu.
İki kuzulular 2,5.
İki kuzular 2,5. Bunların ırkı neydi?
Bunların ırkı sönmez. Sakız.
Sönmez. Sakız melezi yani.
Evet.
Sönmez dersek doğru olmaz. Sakız melezi.
Aynen.
Ve Tahirova'yla sakız melezi. Çünkü sönmezi yapabilmemiz için gerçek bir 3 senemiz alıyor.
Evet. Aynen.
Koçlar sizde miydi?
Evet.
Koçlara gidelim gel.
Gidelim.
Şimdi bu koçlar yine yerli ırk.
Aynen. Kıvırcık da var içinde.
Kıvırcık var, merinos var.
Aynen.
Karışık. Yaşlar ne bunların biliyor musun?
Yaşları bir yaşına daha yeni girmiş. Bir yaşına girmiş hayvanlar. Yani.
Bir yaşına girmiş hayvanlar var. Fiyat ne istiyorsunuz?
Fiyat bunlara 1700 istiyoruz.
1700 istiyorsunuz. Seçmece mi?
Pazarlık payı var.
Seçmece mi?
Seçmece.
Kaç adet vardı burada?
26 tane.
26 adet var. Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim.
Sağ ol.
Nerede oturuyordun? İzmir Torbalı Çapak mı?
Torbalı Çapak.
Bir telefon numarası alalım.
0590 0538 934 0092.
Evet. Evet. Teşekkür ettim verdiğim bilgiler için. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Bereketli günlerin olsun.
Sağ ol.
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Hayırlı pazarlar olsun abi.
Sağ ol.
Şimdi karanlıkta bir koyun aldın abi. Bayağı bir güzeldi. Ona bakalım bir.
Evet.
Ne istiyorsunuz abi koyunlara başta olmak üzere?
1400'e aldım.
1400'e aldın.
Evet.
Ufak bir kar verene verirsin.
Evet.
Hepsi iç içe mi?
Evet. Her birisi iç içe.
İç içe. Bunlar gebe mi değil mi?
Valla kısır olarak aldım.
Kısır olarak aldın.
Evet.
Zaten kısır gibi görünüyor zaten kilolu hayvanlar.
Evet. Evet.
Sahnen tekeler kaç para?
Tekeler 1 milyar 200 aldım.
Çepiçlerden. 1200 liraya aldınız.
Evet.
Yine ufak bir kar da olsa yeter ki alıcı olsun.
Evet, satarız. Tamam.
Abi hayırlı işler olsun.
Hadi sağ ol.
Kaç aldın dördüne? Şu şu. Bir de bu var.
Bize bir iki tanesi canlı olması lazım.
He?
İki tanesi.
O zaman şunları al.
Bunlar kesilmez ya.
Değil abi, veremem.
Tut tut.
Tut tut gel ya, gel ya.
Tut abi, ben verdim. Abi ben verdim.
Hayırlaştık biz de, nasıl yok diyorsun ya? Biz adama verdik.
Ya abi ben verdim.
Biz verdik adama, sen nasıl diyorsun yok ya?
Sen ne yapıyorsun? Biz bu malın işine girdik Ahmet.
Olmaz mı? Allah Allah.
Ben senden bir şey istemiyorum, onu da tanımıyorum.
Verdik biz adama. Adam almıyordu, biz getirdik. Ver parasını.
Yürü yürü yürü. Tamam.
Kaç para satıldı abi?
1.600.
1600.
Hangisi abi?
40 kiloluk koyun. 40
40 kiloluk koyun.
Ha orada.
kiloluk koyun.
Maşallah.
Yemden dolayı satıyoruz bak, yemden dolayı.
Evet.
Tamam mı hemşerim?
Ama yem fiyatlarında biraz indirim oldu ya.
Abi insan oğlu 40 lira indi ya.
40 lira indi aynen.
Tabii ya.
Çuvalda bir 40 lira.
Evet.
300 lira nerede, 40 lira nerede?
Hayvana bakamıyoruz.
Aynen aynen.
Tabii gözünü seveyim bak 40 kiloluk koyun.
Hayvanlara bakamıyoruz vallahi artık. Utanıyoruz ki yem verelim, utanıyoruz.
40 kilo.
Aynen.
Yem vermekten utanıyoruz artık.
Ahmet Bey'e koymaz. Villası var, sarayı var ama bizde yok. Hiçbir şey yok, Allah var.
Evet.
Yalan yok.
Utanıyoruz, utanıyoruz ki yem verelim.
Evet. Tam paranı iste.
Hayvanlar
Evet, selamünaleyküm Ahmet abi. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hayırlı pazarlar olsun. Hoş bulduk abi.
Sağ ol. Hoş geldin bakalım.
Yine bir kıyıdan köşeden seni çektik ama bir bilgi alalım.
Allah çek çek.
Bir şey görünmüyor.
Şimdi bunlar hepsi toklu.
Allah bilir.
Burası erkek.
Geçen gün ben
Erkek toklu.
Evet.
Ne istiyorsun abi erkek toklulara?
Burası 1,5, 1.7,
1,5 1.7 yine ırklarına dinemeyiz çünkü karışık ırklardan.
1.2 de var.
Allah var.
1.2 de var.
Evet, ufak var.
1.2 ve 1.7 arası mı?
Evet, aynen öyle.
Yani 1200 ve 1700 arası.
Hı hı.
Keçiler abi.
150 milyon veteriner.
Şükür.
Keçiler kaçtan başlayıp kaçta bitiyor?
Keçiler 750 lira, 1000 lira.
He, nala.
750 lira 1000 lira.
Evet.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol.
Koyunlar da o ayardaki koyunlar 1700.
Koyunlar işte 1,5'la 2 arası.
Aynen. Gebelikleri var mı?
Vallahi belli değil ya.
Belli değil değil mi? Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar olsun.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, ben bir koyun alacağım. Allah için bana söyle.
Dişi olmayan bir koyun mu?
Dişi olmayan bir koyun alacağım.
Evet.
Yaşlı koyun yani.
He, yaşlı koyun.
Var mıdır içlerinde?
Evet. Çünkü yaşlılarda denemli olduğu için ben yaşlı alıyorum. Genç alamıyorum. Genç acemi olur değil mi Ahmet Bey? Bizim gibi yaşlı olacak Ahmet Bey.
Evet.
Tamam mı? Gel kaçma.
Sen yaşlı koyun mu alıyorsun? Besleyip kesiyor mu abi?
He, yaşlı koyun.
Ne yapıyorsun?
Bak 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 bak. Şu koyunu değerli hemşerim. Çünkü demişler yaşlıyı al ki tecrübeli olsun.
Sırtında tüy yok.
Genç cahil.
Tecrübeli hayvan alacaksın.
Ha bak bak. Dişi olmayan bir hayvan almış.
Aynen.
He.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah abi.
Allah'a emanet ol.
Selamünaleyküm Şirin abi. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Rahatsız ettim. Kusura bakmayın.
Yok, rica ederim. Buyur.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Vallahi çok şükür. Sen ne yapıyorsun?
Allah'a şükürler olsun. Vallahi iyiyiz. İnşallah iyiyiz. <laughs> Şimdi hemen bilgi alıp gitmem gerekiyor abi.
Vallahi kuma ne bilgisi alacağım? Battı balık yan gider diye bir laf var.
Battı balık yan gider.
1.30'dan altını aldık. Altın oldu şu anda 600-650 bin lira.
He, bak hesap etlerdim.
Vallahi o işler biraz öyle ya. Ekonomi biraz...
Ha valla 3-5 tane kuzun ağzına bakacağız. Bakalım bundan sonra ne olacak bilmiyorum.
Aynen. Ekonomi biraz dalgalı, biz hayvana bakalım. Şimdi kuzu...
Aynen aynen. Artık bu saatten sonra bu bereketle uğraşacağız.
Aynen. Abi kuzuların kaç para, koçların kaç para? Kaçta başlayıp kaçta bitiyor?
Kuzular 1250, 1350, koçlar 1,5'tan tut 2,5'a kadar var.
1250, 1350.
Aynen.
Şu kuzular.
Aynen. Hepsi kurbanlık oldu.
Seçmece mi abi?
İstediğini alırsın.
İstediğini alırsın.
He he.
Koçlar?
Koçlar 1,5'tan tut 2,5'a kadar malzememiz var.
Evet, 1500 ile 2500 arası.
Aynen aynen.
Vallahi maşallah yine kaliteyi dökmüşsün abi ya.
Ne yapayım kurbanı?
Aynen, hayırlı işler olsun, hayırlı pazar olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah abi. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Selam, Allah razı olsun.
Abi toklara ne istiyorsunuz?
Okullar 1,5 diyoruz.
Parayı veriyor mu?
1300 mü?
Vermesi gerekiyor.
Tabii o kadar çekim yapıyor.
1500 lira olur.
Çekim yapıyor, parayı verecek.
Şöyle bakalım. Parayı benim almam gerekiyor. Reklam yapıyorum. Hepsi erkek abi, kıvırcık.
Önce bir araştıracağız.
Hepsi erkek kıvırcık.
Evet.
Nerenin malı? Sor bakayım işte.
Buranın malı kirazındır ya.
Kiraz malı.
Değil mi? Kirazındır.
Aynen.
Pardon, kusura bakmayın. Şimdi ben bildiğim için diyorum herhalde herkes biliyor. İzleyicilerimiz.
Onu soracaksın ki.
Aynen. İzleyici bilmeyebilir. Kusura bakmasın kimse. Kiraz malı. İzmir kiraz malı. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Hadi selametle, kendine bak.
Eyvallah. Eyvallah abi. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Ne yapıyorsun abi, nasılsın? Seni rahatsız etmeyecektim ama şu koçu görünce gerçekten edeyim dedim ya. Ne istiyorsun abi Tayrova koça?
2750 amca.
Kaç?
2750.
2.75. Kaç yaşında?
Ya 2, 2,5, 3 arası.
2,5-3 arası. Yani yaklaşık 2 aşım yapmış. Üçüncüye hazırlanıyor. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Evet selamünaleyküm, hayırlı işler olsun abi.
Aleykümselam Ceyhan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sağ ol abi.
Yağmurda seni ıslatıyoruz, kusura bakma.
Estağfurullah abi.
Bugün mallar az kaldı sende ya, bitirdin mi?
Bitirdik vallahi abi. Geceden geldik.
Geceden geldiniz, bitirdiniz.
Bitirdim, bizim sattık malı.
Şimdi bu oğlağa ne istiyorsunuz abi? Erkek herhalde bu.
Bu erkek abi.
Ne istiyorsunuz?
Vallahi bunun olur parası 800 lira abi.
Olur parası 800 lira.
Aynen öyle.
Şu koyunlar abim.
Bu gebe abi, karabaş olan.
Evet.
1400 lira.
1400 lira diğeri.
Diğeri de bıçaklık.
1400 lira mı? Ya 1400 lira az kardeşim, ona 1800 lira desene.
Bıçaklık. Bıçaklık kaç para?
Al abi 1400 lira.
Oğlum
O da 750 lira abi.
çok ucuz satıyor bu arkadaş.
750 lira. Ya 1400 lira.
Bu arkadaşı güzel çek.
1400 lira gerçek.
Bu bayağı bir ucuz satıyor.
Abi ufak ekmek kaldığımız Allah bereket versin.
Yok. Ya gebe hayvana 1400 diyorsan gerçekten sende var bir şeyler ya.
Ver vereyim sana abi.
Benim yerim yok.
Sen 1350 ver.
Tamam. Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Eyvallah. Evet selamünaleyküm abi. Hayırlı işler olsun.
Şu danalar sizde abi.
Evet abi.
Şimdi danadan önce şu yerli inek var herhalde bir tane.
Evet abi.
Ona dinelim. Kaç para abi o, kaç yaşında?
O kaç yaşında? 3 yaşında 7000 lira.
7000 lira.
Evet.
Sağılır mı şu an? Kuru mu?
Sağlar.
Sağılır değil mi?
Evet.
Buzağlar abi.
Buzağlar 4,5, 5, 5,5.
Yine onlar Holstein melezi değil mi?
Evet.
Şu Holstein danası.
Evet.
Bunlar o siyahları, ırkları ne bunların ya? Angus'a benziyor ama.
Ankus.
Değil mi?
Evet.
Melez mi yoksa onlar şey mi?
Met.
Safkan mı?
Safkan.
Safkan. Burada olma onlar.
Bunlar orijinal.
Evet, orijinal. Bunlar dışarıdan gelme değil.
Bu İzmir malı.
Türkiye'de olma. İzmir'de olma. Onlar kaç para abi?
Onlar da 5.
5. Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar olsun.
Teşekkür ederim.
Bu Holstein'e kaç dedik en son?
En son 5,5 dedim.
5,5 dedik. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun abi.
Sağ olun.
Selamünaleyküm Hacı abi. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol kardeşim benim.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah iyilik abi. Seni sormalı abi. Şöyle bir keçilere bakalım abi.
Bak abi.
Ne istiyorsun abi keçiye?
1500 abi.
1500 gebe mi değil mi abi?
Gebe abi. Ağır gebe.
Ağır gebe.
Ağır gebe.
Sahnen abi.
Sana.
Bu da kısır.
O kısır.
Belli oluyor zaten. Bu kaç para abi?
Kaçı? Kaçı? Yemin eden biri almamış. Olsa kurban ederim sana. Ha, vallahi bire kendim.
Ne istiyorsun abi şu güzel çepiçe?
Ha. Çepice mi?
Evet.
O 1200'e gitti abi.
Maşallah ceylan gibi ya.
Ha, 1200'e gitti.
Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol kardeşim benim. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Kaç tane getirdik abi?
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.